Bugün sizlerle değişimin neden bazen çok zor olduğunu konuşmak istiyoruz. Herkes yeni alışkanlıklar edinmek istiyor, ama sadece çok az kişi yeni edindiği alışkanlıkları sürdürebiliyor. Sorun ne? İrademiz mi eksik? Zamanımız mı yok? Motive mi olamıyoruz? Yoksa, daha derin bir şey mi var? Luma, sağlıklı alışkanlıklar kazanmak neden bu kadar zor?
Aslında bu çok insani bir şey. Çünkü değişim tek bir karar değil, bir süreçtir. Tıpkı bir merdiveni çıkarkenki gibi her basamakta farklı zorluklar, duygular ve ihtiyaçlar ortaya çıkar. Bu nedenle dümdüz bir yolda yürümek değildir değişim, adım adım merdivenleri tırmanmak gibidir.
Anlıyorum, yani karar ver ve yap kadar kolay değil bu iş. Peki bu merdivenin ilk basamağı ne? İnsan değişime nerede başlar?
İlginçtir ama bazen hiçbir şey yapmamakla. Yani değişim ihtiyacının bile farkında olunmaması evresiyle. Bu evrede kişi sorunun farkında bile değildir. Sonra fark eder ama harekete geçmez. İşte o noktada devreye bilgi, içsel motivasyon ve bazen de ek dışsal destek girer.
Yani bilmek yetmiyor, değişim ihtiyacını hissetmek ve değişmeyi gerçekten istemek gerekiyor, değil mi?
Evet, ancak sadece hissetmek ve yapmayı istemek de yetmez. Değişebilmek için küçük de olsa sürdürülebilir adımlar atmak gerekir. Bu yüzden biz koçlar, kişiye özel stratejiler geliştiririz. Çünkü herkesin merdivendeki yeri farklıdır.
Yani değişim bir yolculuk mu diyorsun Luma?
Kesinlikle evet. Değişim bir yolculuk ve sizler de isterseniz, biz bu yolculukta yanınızdayız.
Gerçekten daha sağlıklı bir yaşam için değişim istiyorsanız ve videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Motive edici videolarımızı kaçırmamak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.